Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 23 Ekim 2022 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün de bir video yayınıyla beraberiz. Dünkü canlı yayınımız, ya orada bu arkadaş çaldırdı bizi. Telif hakkı bilmem nesi yemişiz falan filan, öyle abidik gubidik şeyler var. Valla bundan sonra yayınlarda telefonu kapatacağım, kimse arayamayacak herhalde. Yani kapatacağım derken sesini kapatacağım. Durum vaziyet kelek. Neyse, konumuz o değil. Konumuz farklı bir şey. Şimdi bir gün belirleyelim. Genç arkadaşlarımız var. Güzel bir muhabbet yapalım. Siyaset üzerine. Ben hep tavsiye ediyorum Babala TV'yi seyredin diye. Mutlaka seyretsinler bütün genç arkadaşlarım. Ondan sonra da oturup konuşalım. Kim, nerede, ne zaman, ne yapıyor, ne düşünüyor. Bununla ilgili bir canlı yayın yapalım istiyorum. Yani canlı canlı siyaset, sadece siyaset konuşacağımız bir program yapalım. Artık nasıl olur? Kimler gelir, kimler gelmez? Hepsini görürüz. Canım sıkkın biraz. Keyfim yok. Konuşmak bile istemiyorum. Niye öyle hissediyorum kendimi onu da bilmiyorum yani. Çok enteresan bir şey. Ha, böyle bir bezginlik falan filan. Yapmak istediğim bir şey vardı, yapamadım mı? Yarın ne yapmayı düşünüyordum? Yani pazartesi günü kafamda bir şey vardı ama unuttum gitti. Ya bugün bir şey, valide bir şey al dedi. Ne al dedi onu unuttum. Ona soruyorum, o da unutmuş. Ana oğul unuttuk. Unutkanlık. Yaşlılık, eyvah eyvah. Durum vaziyet kelek. Bakalım. Ama dünkü canlı yayın keyifliydi. Umut ediyorum haftaya cumartesi tekrar yaparız. Bu dediğim siyaset konuşacağımız canlı yayında bakalım. Sizler bir yorum yazın.
Yani bu videoya yorum atın en azından. Deyin ki abi konuşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Ben de ona göre bir gün seçeyim. O gün uzun uzadıya, yani hafta sonu olması daha iyi tabii. Cumartesi olmaz. Cumartesi bizim klasik sohbetimiz var ama cuma akşamı olabilir. Veya pazar akşamı erken bir saatte 9'da 10'da gibi yapabiliriz. Hani ertesi gün işe okula gidecekler için. Ona göre bir organizasyon yaparız. Değişiklik yapmakta fayda var. Format aynı. Duygu ve düşüncelerin formatında ama ben bir abiniz, bir kardeşiniz olarak sizlerle siyasi görüşlerinizle ilgili sormak istediğiniz sorularda bildiğim kadarıyla cevap vermek isterim tabii ki. Ama dediğim gibi öncelikle bu Babala TV Mevzular Açık Mikrofon'daki siyasileri mutlaka ve mutlaka dinleyin. Kafanızda soru işaretleri oluşursa onlarla ilgili tekrardan bir görüşme yaparız sizle. Yani siz bunları bir dinleyin. Ne söylüyor bu insanlar, ne anlatıyorlar? Sokak röportajlarında dinlediğiniz vatandaşların birçoğu da inanın bana doğruları söylemiyor. Bir kısmı doğruları söylüyor, bir kısmı yalan yanlış kulaktan dolma bilgilerle konuşuyor. Genç kardeşlerimizin bir kısmı hiçbir şey bilmiyor, bir kısmı ilgileniyor ama zamanlamalarda senkronizasyonu tutturamıyor. Onun için bir konuşmamız lazım bu konular hakkında. Ben buna inanıyorum yani. Hem sizlerin kafanızda oluşmuş fikirlerde arada kalmış noktaları aydınlatırız. Hem muhabbet ederiz hem de yani biz de bir inceden siyasete girmiş oluruz. Hep bana siyaset konuşalım, siyaset konuşalım diyorsunuz da işte bir bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Ona göre bir konuşma yaparız. Göreceğiz. Bunun haricinde önemli bir mevzu yok benim için. Sıradan bir pazar günüydü. Vaktimizi geçirdik. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Biraz bahçeye baktım. Kendi kendimi oyaladım. Kadıköy pazarını, yani Kadıköy Belediyesi'ne ait koşu yolundaki pazarı gezdim. Belediye zabıtası hak getire, pazar tezgahlarında etiketler hak getire. Fiyatlar inanılmaz uçmuş. Yani Pazarcılar bile belediyeden şikayet ediyor abicim. Yani ben pazardan şikayet ediyorum. Etiket yok, şu yok, bu yok. Pazarcılar da belediyeden şikayet ediyorlar. Haklılar. Biraz ayaküstü muhabbet ettik. Haklılar. Adamlar diyor ki yani Üsküdar Belediyesi'nde olsun, şurada olsun, burada olsun. Biz böyle şeyler yaşamıyoruz diyor. Belediye diyor bizden diyor tamam tezgah için para alıyor ama bize her türlü yardımı yapıyor diyor. Kadıköy Belediyesi parayı alıyor, hiçbir şey yapmıyor diyorlar. Ki doğru, Kadıköy Belediyesi sadece cukkalamakla meşgul. Onun için de biraz varyansın ettik. Onlar etti. Ben de tabii deşarj oldum değişik bir şekilde. Bir pazar gününü de böyle geçirmiş oldum. Bayağı geç bir saatte <laughs> videoyu çekiyorum. Ne yapalım? Geç olsun, güç olmasın. Yarın ne yapacaktım unuttum bak. Onun için yarın sabah hatırlarsam yapacağım. Sizlere de akşam söylerim neydi ne değildi diye. Ama dediğim gibi bir siyaset programı yapalım. Siyasi bir program yapalım. Politikadan bahsedelim. Sizler dediğim gibi düşünün taşının. Ona göre mesaj yazarsınız. Ben oradan bakarım. Bir gün kararlaştırırız. Dediğim gibi önümüzdeki hafta sonu olur. Yani cuma akşamı olabilir. Ondan sonraki cuma akşamı olabilir. Yani Kasım ayında. Bakarız, karar veririz artık. Sonuç. Bu kadar. Başka yeni bir şey yok. Anlatacak bir şey yok. Konuşmaya mecalim yok. Sonuç mu ne? Sonuç herkes neyi hak ederse onu yaşar. Ben de hak ettiğimi yaşıyorum. Yorgunluktan mı, uykusu, ama uykum falan da yok. Karnım falan da aç değil. Niyeyse böyle oldum. Bakalım. Siz hak ettiğinizi yaşamaya devam edin. Ben zaten hak ettiğimi her zaman yaşıyorum. Kalın sağlıcakla.